Özverileri çalışmalarıyla Trabzon'umuzun daha büyük başarılara ulaşacağından eminiz. Buradaki toplantımız akabinde iş dünyamızın temsilcileriyle bir araya gelerek istişarelerde bulunacağımızı da ayrıca ifade etmek isterim. Değerli misafirler, küresel ekonomide birçok problemin aynı anda yaşandığı bir dönem içerisindeyiz. Dünya tarihinde ilk defa pandemi sebebiyle bu çapta bir kriz yaşanmış ve hala bu krizin etkileri tam olarak geçmemiştir. Rusya-Ukrayna savaşı da küresel emtia fiyatlarını, ekonomi ve ticaret politikalarını temelden sarsmaya devam etmektedir. Bildiğiniz gibi küresel ekonomide geçtiğimiz yıldan beri devam eden yüksek enflasyonun yanına artık birçok ülkede etkisini göstermeye başlayan resesyon ihtimali de eklenmiştir. Nitekim Dünya Bankası'nın 15 Eylül'de yayınladığı raporda küresel enflasyonla mücadele için uygulanacak sert politikaların önümüzdeki yıl 1980'lerdekine benzer ölçüde bir küresel durgunluk ihtimalini güçlendirdiği belirtilmektedir.
Artan borçlanma maliyetleri, küresel ekonomide yüksek borç oranlarına sahip birçok şirket ve ülke için ciddi riskler oluşturmaya başlamıştır. Nitekim yılı <clears throat> ilk çeyreğinde ülkemizde %42,3 iken Avro bölgesinde %95,6'ya ulaşmış durumdadır. IMF'nin geçtiğimiz ay yayınladığı raporda dikkat çektiği şekilde borç oranı yaklaşık %190'a ulaşan Yunanistan gibi ülkelerin önümüzdeki dönemde ciddi sorunlar yaşaması muhtemeldir. Farklı kuruluşların raporlarında birçok AB ülkesi için özellikle yükselen enerji fiyatları ve muhtemel doğalgaz kıtlığı nedeniyle yıl sonunda resesyon ihtimalinin güçlendiği belirtilirken IMF Başkanı sert geçecek bir kışın Avrupa'da toplumsal huzursuzluklara yol açabileceği uyarısında bulunmuştur. Ekonomide böylesine ciddi sorunların var olduğu bir ortamda dünyanın farklı coğrafyalarında tırmanan gerilimler çözüm için işbirliği yapmayı güçleştirmekte ve sorunları körüklemektedir. Türkiye olarak barış odaklı dış politika ilkemiz doğrultusunda her adımı dün olduğu gibi bugün de desteklemeye devam edeceğiz. Nitekim Karadeniz'in öte kıyısında yaşanan savaşın bir an önce sona ermesi ve başta gıda ve enerji güvenliği olmak üzere küresel ekonomiye etkilerini en aza indirmek için 2 aydır başarıyla yürütülen İstanbul Mutabakatı gibi çözümler olası bir gıda krizinin önüne geçmiştir. Zira tahıl koridoru piyasaları sakinleştirmeye ve gıda enflasyonunu sınırlamaya yardımcı olmaktadır. Değerli Hazırun, küresel tedarik zincirlerinin hala toparlanamadığı, siyasi gerilimler ve savaşların da etkisiyle küresel enflasyonun zirveye çıktığı ve gelişmiş ekonomilerin resesyon sinyalleri verdiği böylesi bir ortamda Türkiye ekonomisi güçlü büyüme performansını sürdürmektedir. Nitekim 2021 yılında %11,4 ile son 50 yılın en yüksek büyüme hızına ulaşan, son olarak 2022 yılının ikinci çeyreğinde de %7,6 gibi başarılı bir büyüme oranını kaydetmeyi başarmıştır. Bu dönemde gayri safi yurt içi hasıla artışımızın yarısından fazlası mal ve hizmet ihracatımızdan gelmiştir. Dolayısıyla ekonomimiz küresel ortamdaki tüm zorluklara rağmen dengeli ve sürdürülebilir ilerleyişini sürdürmektedir. Uluslararası kuruluşlar tarafından da bu yöndeki performansımız teyit edilmekte olup OECD daha geçtiğimiz Görünüm raporunda ülkemiz için 2022 büyüme tahminini %3,7'den %5,4'e yükseltmiştir. Değerli katılımcılar, Türkiye ihracatı 2021 yılında yakaladığı başarıyı 2022 yılının ilk 9 ayında da sürdürmüştür. Geride bıraktığımız Eylül ayında ihracatımız geçtiğimiz yılın aynı ayına göre %9,2 artışla 22,6 milyar dolar olmuştur. Şunu memnuniyetle ifade etmek isterim ki bu rakam ulaştığımız en yüksek Eylül ayı ihracat rakamıdır. Böylelikle 2022 yılının ilk 9 ayının tamamında aylık olarak en yüksek ihracat rakamlarına ulaşmış bulunuyoruz. 2022 yılı Ocak-Eylül dönemi ihracatımız ise geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre %17 artış ile 188,2 milyar dolar seviyesine çıkarak oldukça güçlü bir performans göstermiştir. Eylül ayında dış ticaret hacmimiz geçtiğimiz yıla göre %26 oranında artışla 55,6 milyar dolara ulaşmıştır. Enerji ve emtia fiyatlarında yaşanan sert artışın etkisiyle ithalatımız 33 milyar dolar olmuştur. Ocak-Eylül dönemi ithalatımızın yaklaşık üçte biri enerji ithalatından kaynaklanmaktadır. Öte yandan son dönemde altın ithalatında yaşanan yükselişte ithalatımızda yaşanan artışta etkili olmaya başlamıştır. Söz konusu artış Ocak-Eylül döneminde de devam etmiş olup toplam altın ithalatı bir önceki yılın aynı dönemine göre %150 artarak 12,1 milyar dolara ulaşmış durumdadır. Nitekim Eylül ayında altın ve enerji hariç tutulduğunda ihracatın ithalatı karşılama oranı %100'ün üzerine çıkmaktadır. Değerli hazırım, hükümet olarak temelden başlayarak bir dünya markası haline gelmelerine kadar pek çok aşamada tüm firmalarımızın yanında bulunuyor, onlara destek veriyoruz. Nitekim yeni ihracat ve e-ihracat destekleri ve prefinansman modeli ile güncel gelişmelere uyum sağlayan yeni nesil <clears throat> destek mekanizmalarını sunduğumuz lansmanımızı geçtiğimiz hafta gerçekleştirdik. Malumunuz geçtiğimiz Mart ayında faaliyetlerine başlayan İhracatı Geliştirme Anonim Şirketi, kredibilitesi olan ancak teminat sorunu yaşayan başta KOBİ'lerimiz olmak üzere tüm ihracatçılarımız için finansmana erişimi daha da kolaylaştırmaktadır. İGAŞ bugüne kadar 6 milyar Türk lirasının üzerinde krediye kefalet sağlayarak ihracatçılarımıza finansman konusunda nefes aldırmaya başlamıştır. İGAŞ bu defada prefinansman modelimizde önemli bir sac ayağı olacaktır. Zira bu modelle desteklerimizin etkinliğini arttıracak, her sene destekler Finansman ile eşleştirerek çarpan etkisiyle ihracatçımızın hizmetine sunmuş olacağız. Öte yandan hizmet sektörünün daha iyi konuma gelmesini sağlamak amacıyla ulusal ve uluslararası gelişmeleri dikkate aldığımız kapsamlı kesintisiz sürmektedir. Toplam 4 karardan oluşan ve geçtiğimiz aylarda kamu ile paylaştığımız hizmet ihracatı destek program paketimiz bunlardan sadece bir tanesidir. Önümüzdeki süreçte attığımız adımlarla hizmet ihracatımızı da taşımaya kararlıyız. Değerli Hazırım, ihracat ailemiz için rehber niteliğinde olacak bu çalışmalarımızın yanı sıra yine ihracatçılarımızın önünü açmak için ticari diplomasi faaliyetlerimize de hız kesmeden devam ediyoruz. Daha 2 gün önce Ukrayna Başbakan Yardımcısı ve Ekonomi Bakanı ile savaş sonrası Ukrayna'nın yeniden inşası, Türk müteahhitlerinin rolü, tahıl koridorunun işleyişi, serbest ticaret anlaşmamızın yürürlüğe girmesi için onay süreçleri gibi mühim konuları ele aldık. Ticaret diplomasi faaliyetlerimiz kapsamında yine geçtiğimiz haftalarda imzaladığımız protokoller ile Malezya ticaret anlaşmalarımızın kapsamını genişlettik. Ayrıca Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde katıldığımız Birleşmiş Milletler Genel Kurulu ve Şangay İşbirliği Örgütü Zirvesi ile birçok ülkedeki mevkidaşımız ile ikili görüşme imkanımız ve bu ülkelerle ikili ticaret ilişkilerimizi değerlendirme fırsatımız oldu. Öte yandan yanı başımızda büyüyen pazarlar olan Bosna Hersek ve Sırbistan ile kimlikle seyahatin önü açılmıştır. Siz değerli iş insanlarımız için bu görüşmeler önemli fırsatlar barındırmaktadır. Tüm bu çalışma ve faaliyetlerin maksadı ihracatçılarımızın daha etkin ve daha rekabetçi bir şey sağlamasına imkan vermektir. Bizler bu hedefler doğrultusunda var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Değerli misafirler, sizlerin gayretleriyle geçtiğimiz yıl olduğu gibi 2022 yılında da ihracatın ekonomik büyümemizin ana unsuru olmaya devam edeceğine inanıyorum. Bu manada sanayimizi son yıllarda gösterdiğimiz atılımı devam ettireceğimize, ihracatın ve yatırımcıların itici bir güç olduğu mevcut büyüme ortamını sürdürülebilir kılacağımıza eminim. Bu noktada büyük özveri ve gayret ile çalışmalarını sürdüren tüm ihracatçılarımıza şahsım ve ülkemiz adına teşekkürlerimi sunuyor. Kalın sağlıcakla diyorum.
Konuşmaları için Ticaret Bakanımız Sayın Mehmet Muş'a çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanım, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, şimdi de Eylül ayı dış ticaret rakamlarına ilişkin sunumlarını yapmak üzere Tim Başkanımız Sayın Mustafa Gültepe'yi kürsüye arz ediyorum. Buyurunuz efendim.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, çok değerli milletvekilleri, Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli başkanlarım, bakanlığımızın çok kıymetli temsilcileri, değerli ihracat ailemiz ve çok değerli basın mensupları. Türkiye İhracatçılar Meclisi ve şahsım adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün Fatih Sultan Mehmet'in fethettiği, Kanuni Sultan Süleyman'ın doğduğu, Yavuz Sultan Selim'in 22 yıllık valilik yaptığı bu kadim şehirde ihracat rakamlarımızı açıklıyoruz. 4000 yıllık köklü tarihiyle göz bebeği, kuzeyin parlayan yıldızı, Sayın Bakanımın ve benim doğup büyüdüğüm topraklarda, yani Trabzon'da siz değerli konuklarımızla bir arada bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum ve hepinize hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Bugün Eylül ayı rakamları için Trabzon'dayız. Sayın Bakanımızın da ifade etmiş olduğu gibi %2, %9, 2.6 milyar dolar ihracat yapan ve 1 Eylül ayı ve Eylül ayı şimdiye kadar en fazla ihracat yapılan bir Eylül ayı. 9 ayda 188 milyar dolar, 12 ayda ise 252 milyar doları aşan bir ihracat. Son 12 ayda hep ihracat rekorları kıran bir ihracat ailesi. <clears throat> Hepimizin de <clears throat> çok iyi bildiği gibi küresel ekonomide sıkıntılar var. Ekonomilerdeki olumsuz iklime rağmen elde edilen bu başarı çok daha anlam kazanıyor. Birazdan yeni dönemde fırsatları ve riskleri beraberce değerlendireceğiz. Ama önce Eylül ihracatımızın ayrıntılarını sizlerle paylaşmak istiyorum.
Eylül ayında 15 sektörümüz ihracatımızı arttırdı. İlk 5 sektörümüze baktığımız zaman 2.9 milyar dolarla kimya, 2.7 milyarla otomotiv sektörü, 1.9 milyarla hazır giyim ve arkasından 1.3 milyar dolar ile elektrik, elektronik sektörlerimiz ilk beşi paylaşıyor. Bunun yanında hububat, makine ve meyve sebze mamulleri sektörlerimiz tarihlerinin en yüksek ihracat rakamlarını gerçekleştirdi. Kimya sektörü ihracatta ilk sektör olmaya devam ediyor. Bu sektörlerimizin dışında otomotiv, mobilya ve mücevher sektörlerimizde çok dikkat edici artışlar var. İller bazında baktığımız zaman <clears throat> bu ay 45 ilimiz ihracatını artırmayı başardı. İlk 5 sıraya baktığımız zaman İstanbul, Kocaeli, Bursa, İzmir ve Ankara. Bu şehirlerimizin haricinde Sakarya, Çorum, Konya, Antep önemli artış kaydeden illerimiz arasında. Bugün bizlere ev sahibi istikrarını koruyan illerimiz arasında. Trabzon bu ay 84 milyon dolar ihracat yaptı. Biz Trabzon'un avantajlı konumunu geniş hinterlantı ile Rusya, Kafkaslara, Türkiye Cumhuriyeti'ne açılan önemli bir kapı olarak görüyoruz. Bu nedenle Trabzon'dan beklediğimiz çok daha yüksek. İnanıyorum ki 27 sektörde 129 ülkeye 1251 kalem ürün ihraç eden Trabzon, Cumhuriyetimizin 100. yılında 2021 yılında mevcut olan 1.2 milyar doları 2 milyar dolara çıkarız diye düşünüyoruz. Sayın Bakanım, çok değerli konuklar, Eylül'de 220 ülkeye ihracat gerçekleştirdik. 131 ülkeye ihracatımızı arttırdık. En çok ihracat yaptığımız ülkelere bakınca Amerika birincisi Almanya, ikincisi Amerika Birleşik Devletleri, üçüncüsü de Irak oldu.
Bu ülkelerin yanı sıra Suudi Arabistan'da %221'lik bir artış, Lübnan'da %102'lik bir artış ve İsviçre'de %71'lik ihracat artışları kaydedildiğini görüyoruz. Geçen ay ihracatçı birlikleri ve firma temsilcilerinden 46 kişilik katılımla Romanya ve Tataristan ticaret heyetlerini düzenlemiş olduk. Rekabet gücümüzün <clears throat> yüksek olduğu bölge ihracatımızın nispeten düşük kaldığı sektörlere odaklanmış durumdayız. Heyetlerimize 257 yabancı firmadan 350 temsilci katıldı. Firmalarımız 600'den fazla iş görüşmeleri yapmış. Söz konusu ülkelerde Türk ürünlerine büyük bir ilginin olduğunu bir kez daha gözlemledik. Ticaret diplomasimize ara vermeden devam ediyoruz. Bu ay Hindistan ve Filipinlere heyetlerimiz olacak. 2023'te bir ay yakın, bir ay uzak ülkelere ticaret heyetleri gerçekleştireceğiz. Çok kıymetli konuklar, Eylül ayında 1942 firmamız ilk kez ihracat yapmış. Ve bu firmaların ortaya koymuş olduğu ciro 114 milyon dolar. Birim değere baktığımız zaman Eylül ayında geçen aya istinaden %22 artışla 1.62 dolara yükselmiş oldu. Diğer yandan Euro dolar paritesindeki değişimin negatif etkisini Eylül ayında da ne yazık ki devam etti. Yılbaşında 1.15 olan parite Eylül ayında 0.96 seviyelere düştü. Paritedeki bu değişikliğin ihracatımıza negatif yöndeki etkisi 1.8 milyar oldu. Yılın son çeyreğine girerken paritenin 9 aydaki etkisi 10 milyar doları aştı. Yani aslında ortaya koymuş olduğumuz 252 milyar dolar şu anda 262 milyar dolar olarak sizlere duyuracaktır. Bu kritik dönemde özellikle Avrupa bölgesinde ihracat yapan firmalarımızın parite riskini göz önünde bulundurarak fiyatlandırma yapmalarını öneriyoruz.
Dünya bir enerji kriziyle karşı karşıya. Özellikle Avrupa'yı etkileyen enerji krizini çok dikkatli takip ediyoruz. Özellikle ifade etmeliyim ki ihracatçılarımız müsterih olsunlar. Sayın Cumhurbaşkanımızın da dediği gibi Türkiye'nin enerji güvenliğinde bir sorun gözükmüyor. 9 Eylül'de Avrupa Olağanüstü Enerji Konseyi'nin toplantısı sonucunda ortak bir bildiri yayınlandı. Avrupa'da enerji yoğun sektör temsilcileri üretim süreçlerinin aksamaması adına hızlı ve kesin çözüm taleplerinde bulunuyor. Sektör başkanlarımızla yaptığımız toplantılarda enerji krizinin bazı sektörlerde fırsat, bazı sektörlerimiz için risk olduğunu gözlemledik. Enerji yoğun sektörlerde Türkiye güvenilir tedarikçi olarak öne çıkıyor. Özellikle demir çelik, çimento, seramik, cam, gübre gibi sektörlerde talep artışı olacağını tahmin ediyoruz. Enerji krizi nedeniyle Avrupa yeşil dönüşümü ikinci plana atmış gözüküyor. Ancak önümüzde yeşil mutabakat gibi iddialı bir hedefte bulunuyor. Kriz atlatıldıktan sonra Avrupa bu hedefe daha çok odaklanacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla ihracat ailesi olarak sadece bugüne değil, yarınlara hazırlanmak durumundayız. Yenilenebilir kaynakların dünya elektrik üretimindeki payı %28. Türkiye'de ise %46 seviyesinde. Bu alanda ülkemizde yatırımlar süratle devam ediyor. Burada diğer bir fırsat kapısı da kullanılan araç gereçlerini üreten firmalarımız için var. Avrupa'da bu dönüşüm sürecini hızlandırmak adına ciddi bir finansal kaynak ayıracak. İnanıyorum ki yerli firmalarımız hem milli enerjinin profilinin dönüşümünde hem de bu araç gereçlerin ihracatında çok kritik bir rol alacak. Tim olarak ihracatımızı ilgilendiren tüm konuları dikkatle takip etmeye devam edeceğiz. Sayın Bakanım, çok değerli konuklar, kritik dönemlerde istişare etmek, ortak aklı aramak çok daha önem kazanıyor. İhracat Dairesi'nin çatı kuruluşu olarak biz de bu süreçte sektörlerimizle sürekli temas halindeyiz. İhracatçılarımızın talep, görüş ve önerilerini dinliyor ve aynı zamanda takipçisi oluyoruz.
<clears throat> Geçen ay TİM'in misyonu ve vizyonunu güncelledik. Önümüze Türkiye'yi ilk 10 ihracatçı ülke arasına sokma vizyonunu koyduk. Bu eksende ihracatın güçlü yarınları için kısa, orta ve uzun vadeli hedeflerimizi netleştirdik. Bakanlığımızla, firmalarımızla, birliklerimizle beraber ihracatımızı yarınlara hazırlıyor, omuz omuza yeni hedeflere doğru ilerliyoruz. Sözlerime burada son verirken Eylül ayı ihracat rakamlarımızın önce ekonomimize ve Türkiye'mize hayırlı olmasını temenni ediyor. Hepinize saygı sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Konuşmaları için Tim Başkanımız Sayın Mustafa Gültepe'ye teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanım, değerli konuklarımız, Eylül ayı dış ticaret rakamlarını kamuoyuyla paylaştığımız toplantımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kısa bir aradan sonra 5. Türkiye İhracat Seferberliği Zirvemiz başlayacak. Yeniden görüşmek üzere birazdan.